İyi akşamlar herkese. Aslında oyuna başlamadan önce her şeyi planlamıştık ama maalesef genç, tecrübesiz ve kırılgan bir takım olduğumuz için erken yediğimiz gol maalesef direncimizi kırdı. Erken golü yedikten sonra biraz reaksiyon gösterebildik. İlk yarıya baktığımda aslında pozisyonlarımız da vardı. İkinci yarıda tekrar oyunun başlangıcında şanssız bir gol yedik. Onu da yiyince tabii genç ve tecrübesiz bir takım direncimizi çabuk kırılınca oyun konsantrasyonu ve motivasyonunu kaybettik maalesef. Bundan önceki gösterdiğimiz maçlarda gösterdiğimiz mücadele, isteği, arzusu, rakibe yakın oynamayı, temaslı oynamayı, topa sahip olmayı maalesef bu maçta çok gerçekleştiremedik. Aslında e, kısıtlı kadromuz olmasına rağmen, genç oyunculardan kurulu bir kadro olmasına rağmen işte bir oyuncu çok oyuncu bizim için önemli bir oyuncu. İzzet'in sakatlanması ter antrenmanında, Maestro'nun dün gece gelmesi milli takımdan dönüşü ve kadro kalabalıklı olarak kullandığımız oyuncuların Ayın Beethoven, işte Motez, Breyton'un, Salih, Bünyamin gibi oyuncuların sakatlığı kadromuzu çok genç oyuncularla kurmaya kur, kurduk. E, kulübümüzde zaten yedi tane altyapıdan oyuncu kardeşlerimiz vardı. Takımın da direnci kopunca onlara da şans verdik. Genç oyuncularımız var, gelişime açık oyuncularımız var. Ama tabii ki bugünkü sahada gösterdiğimiz mücadele asla bize yakışmadı. Taraftarlarımızdan, bütün Adana Demirspor camiasından özür diliyoruz. Bundan önceki sahada gösterdiğimiz duruşu, mücadele, isteği, arzu maalesef bugün gösteremedik. Ee, bunlara sığınıp, bunları unutup bir an önce toparlanmamız gerekir diye düşünüyorum. Ben e, Adana Demirspor camiasında beş altı yıldır hizmet veriyorum. Biz kulüp antrenörleriyiz. E, her zorlu süreçte genelde Türkiye'de biliyorsunuz kulüp antrenörleri bu sürecin altından kalkmak zorundadır. Türk antrenörlerinin tabii ki bu anlamda omuzlarındaki yük ağırdır. Ama bize düşen iyi günde olduğu gibi sıkıntılı süreçte de bu sorumluluğun üstesinden gelebilmek, bununla ilgili mücadele verebilmektir. Tabii ki e, zor şartlar var. E, bu şartlardan bir an önce kurtulup gerçek kimliğimize bürünmek istiyoruz. Bununla ilgili oyuncularımızla, yanımda çalışan ekip arkadaşlarımla birlikte gerçekten inanılmaz mücadele veriyoruz. Yani camiamızın ayağa kalkabilmesi için genç oyuncularımızın tekrar oradan birkaç oyuncu çıkarabilir miyiz, Türk futboluna çıkartabilir miyiz diye bunun mücadelesini veriyoruz. Ama işimizin kolay olmadığını realiteye baktığınızda tabii ki sonuçta zor bir durum. Çünkü gerçekten e, Süper Lig zor bir lig, yani Türkiye Ligi zor bir lig. Burada çok kaliteli oyunculara sahip olmanız gerekiyor. Alternatifli bir kadroya sahip olmanız gerekiyor. Sonuçta ne kadar mücadele ederseniz edin, bir yerde e, iş dediğiniz gibi çıkmaza girebiliyor. Biz yine bundan önceki verdiğimiz mücadeleyi bundan sonra da aynı şekilde vermeye devam edeceğiz. Hiçbir soruna, bahaneye yer vermeden elimizden geldiğince genç oyuncu kardeşlerimizle birlikte, takımda bulunan oyuncu kardeşlerimizle birlikte Bize düşen ne gelirse onu yapmaya çalışacağız.